Merhaba arkadaşlar. Alev alev yanan bir günde eril ve dişil enerjinin içlerindeki aşk ateşi neler söyleyecek tarot kartlarına danışmak istedim. Şimdi İkiz Ruh Destesi, Şamanın Rüyası Destesi, Twin Flame Journey'den ve Mystic Shaman Oracle'dan kartlar seçtim. Bu taraf eril taraf, bu taraf da dişil taraf. Hadi bakalım neler gösterecek bize. Eril enerjide neler var? Buradan başlıyorum. Eril enerjide bir dönemin sonuna gelinmiş. Burada ciddi anlamda e, hayatın yükünü çok fazla omuzlarında hisseden, çok büyük sorumluluklar almış, bunların altında kalmış, yıkılmış, e, yere serilmiş bir enerji görülüyor. Kılıç onlusuyla düşüncelerinin yoğunluğunda, hayatın yüklerinin altında kalmış bir eril enerji. Ve yeniden başlama isteği var. Araba kartı. Merkezde gelen kartımız çok önemli ve büyük arkanadan gelmiş. Burada kendi içerisindeki iyi ve kötü tarafla yüz yüze gelen, yüzleşmelerini yaşayan, hayatında nasıl bir yol alacağına karar veren bir eril enerji var. Ve bu büyük yıkım ona bu yola çıkması gerektiğini anlatmış. Yani her şerde bir hayır vardır dedikleri bu olsa gerek. Araba kartı sonrasında ise bir kılıç şövalyesi var. Burada aniden koştura koştura gelen bir eril enerji var. Belki sizinle ilgili bir haberler var ona gelen. Belki doğru, belki doğru değil. Ama bu hızlanmasına neden olacak derecede bir önemli bir haber. Yani onun bakış açısına göre önemli bir konu var ki hızla harekete geçmiş. Onu hızla harekete geçiren motivasyonlar neler? Bir kere Jaguar enerjisi gelmiş. Jaguar böyle planlı, programlı, sessizce hareket eden bir hayvan. Avını gizlice gözetliyor ve ondan sonra en uygun zamanda harekete geçiyor. Sessizce ilerleyen bir yapısı var. Bakın zaten görüyorsunuz karakteri son derece ciddi ve gözlerini ayırmadan bakıyor. Eril enerjinin Mystic Shaman destesindeki enerjisi Jaguar enerjisi olarak görünüyor. Bir bakalım Twin Flame ne diyor onunla ilgili? Oo, teklif kartı geldi. Offer. Evet, bir teklif var. Niye bu kadar acele ettiği anlaşılıyor. Burada bir teklif var. Bir teklif sunmak istiyor. Dişile karşı güzel bir teklifi var. Galaksi mantarı ve ikiz ruh destesinden de herkesin içinde söylenmemiş bir cümlesi vardır diyor. Bakın burada çok güzel bir e, sembol, iki tane farklı sembol var. Bir kum saati var. Dişilin elinde duran bir kum saati. Burada belki dişilden gelen erile bir sinyal var. Yani zaman akıp gidiyor. Geç kalıyorsun. Yani biraz daha geç kalırsan artık senin için her şey çok geç olacak. Yani ondan sonra gelecek olan cümlelerin benim için hiçbir anlamı ve değeri yok. Dişil enerji buna bunu e, bir arkadaşı yoluyla söylemiş olabilir, e, bir sosyal medyadan bir mesaj, bir gönderme yapmış olabilir ya da direkt olarak söylemiş olabilir. Hiçbir şey yapmadıysanız içinizden kuvvetle bu cümleler geçse bile enerji olarak aranızda bir duygu bağı varsa, bir enerji bağı varsa ona geçmiş olabilir bu cümleleriniz.
O yüzden bu şekilde davranıyor. Burada böyle hani kendi içerisinde e, patlamak üzere olan bir e, mantar var. E, görüyorsunuz bir eril enerji yüzü var burada, mantarın ortasında bir erkek yüzü var. Yani sanki dünyanın bütün yükünü o kaldırmış da sırtlamış, patlamış noktada duran bir enerji var buradaki. Çünkü hani ilahi Matrix kartı bunu gösteriyor. Galaksi mantarının e, temel e, motivasyonu ilahi Matrix. Yani hani ilahi düzenin ne olduğunu yeni yeni fark etmeye başlamış bir enerji görünüyor ilahi e, Matrix kartının bize gösterdiği bunlar. Şimdi bir bakalım. Dişil enerji hangi gündemde? Dişil enerjide çok daha ağır bir kart var. Kule kartı. Burada hayatında çok önemli değişiklik yapmış olan, birçok şeyi ardında bırakmış olan bir e, dişil enerji var. Sadece bıraktığınız kendi e, bağımlılıklarınız, kendi alışkanlıklarınız, hatta egoist taraflarınız bile olabilir. Bırakmışsınız, yıkılmış, atmışsınız bazı şeyleri. E, çünkü beklentileriniz çok farklıymış hayattan. Yani hayattan A beklerken hayat size Z vermiş gibi bir durum ortaya çıkmış. E, bu beklentiler, belki yanlış motivasyonlar sizi farklı hayallere sürükledi. Belki hiç olmayacak şeyler beklediniz karşı taraftan, karşı e, cinsten, beklentileriniz konusunda bazı şeyleri değiştirdiniz. Yani ilişkiye bakış açınız bile değişmiş olabilir. Her şey değişmiş olabilir hayatınızda. Bu yıkılan kule kartı bunu gösteriyor ve e, bir e, dinlenme, bir inziva noktasına gelmiş dişil enerji. Artık düşüncelerini, o kadar düşünceler onu zorlamış ki düşüncelerini bir kenara koymuş. Kılıç kartları düşünceleri, zihni gösterir çünkü. Kılıçlar görüyorsunuz duvarda asılı. Bir tane kılıç yanında huzur içinde burada uzanıyor. Artık tek istediğim huzur, sessizlik, sakinlik diyen bir dişil enerji görünüyor burada. Bir bakalım. Mystic Shaman Oracle'dan Corn kartı gelmiş. Bu da bolluk, bereketi simgeleyen güzel bir mısır enerjisi. Ee, burada e, zamanını bekleyen, olgunlaşma döneminde artık hani hayatımın en olgun, ruhsal açıdan e, en olgun dönemimdeyim. E, tam zamanı benim için artık e, güzel bir yol almanın tam zamanı diye düşünen on numaralı kart belki sizin için bir anlam ifade ediyordur. Bir enerjide olduğunu gösteriyor ve çünkü self-worth, yani kendine değer vermeye başladığı bir dönem. Öncesinde belki de başka insanları, ailesini ya da hayatındaki farklı konuları önceliğini alan, kendini biraz daha arka plana atan bir dişil enerji vardı. Ve ondan sonra görmüş ki artık önemli olan kendi değerini göstermesi. Evet, gölgelerin içindeki gizli hazineler. Buradaki o gizli hazine ne biliyor musunuz? Bu gizli hazine sizin kullanmadığınız potansiyeliniz, kullanmadığınız yetenekleriniz. Gizli hazine bu arkadaşlar.
Ve bunu e, yansıtmanız için, bunu doğru bir şekilde ifade etmeniz için hayat sizi zorlamış, bu yıkılan kule noktasına götürmüş. Olmasaymış kendi içinizdeki bu potansiyeli belki ortaya çıkarmayacaktınız, belki kullanmayacaktınız. İkiz ruh destesi de kadersel olarak arınıyor ve yaklaşıyoruz diyor. Evet, burada kadersel bir süreç var. Burada da ilahi matrix çıkmıştı hatırlarsanız. Her iki taraf da birbirlerinden ayrıysa bu ayrılık kesinlikle kadersel ve ruhsal gelişimler açısından gerekli bir olaymış. Böylece kadersel olarak arınıyorsunuz. Her birinizin farklı farklı sınavları, her birinizin farklı yolculuğu var. Bu sizi birbirinize daha da yaklaştırıyor. Uzaklaştık artık olmaz diyenleriniz var. Bazılarınız için evet uzaklaşacak ve gerçek ruh eşinize kavuşacaksınız. Bazılarınız içinse bu arınma dönemi mutlulukla birleşmeyle sonuçlanacak. Evet, mesajımız böyleydi. Şifa olsun, aşk olsun diyorum. Alıp kabul edenlere şifa olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz